Merhaba oğlaklar, Ekim'in son iki haftasına olan genel açılımımıza hoş geldiniz. İsterseniz yükselene de bakabilirsiniz. Bazen yükselen daha uygun olabiliyor. Tarotumuzu karıştıralım. Başlayalım. Size şans sunulacak. Gerekli zamanda, gereken yerde olmak gibi. Beklediğiniz bir haber varsa bu dönemde alabilirsiniz bu haberi. Hatta beklenen zamandan daha hızlı alabilirsiniz. Bir inert para miktarı görünüyor sizin elinizde. Sabit para miktarı. Malum para hareketli bir şey. Kazanıyoruz, harcıyoruz. Ama bu para sabit. Belki de alacağınız haber veya yakalayacağınız şans bu parayla ilgili olacak. Umumen bu dönemde hayatınızda kurulmuş olan düzen devam ediyor. Bu düzenin bozulmasıyla ilgili sorun yaşayanlar için iyi haber. Mesela işinizde bir aksama olmuştuysa ya da alıştığınız sağlıklı beslenme rutininizi bozmuştuysanız kapsadığımız dönemde yoluna girecek ve devam edecek. Tarotun da tavsiyesi aynı bu şekilde devam edin. Projenizin üzerinde çalışıyorsanızsa devam edin. Fark etmez, herhangi bir hedefinize doğru gidiyorsanızsa devam edin, pes etmeyin. Sizden de devamiyet istiyor hayat. Nostalji de var bu dönemde. Bir yerlere geri dönüyorsunuz gibi. Tanıdık olan bir yere, eski işiniz olabilir veya uzun süredir ziyaret etmediğiniz akrabanızın evi olabilir. Eskiden gelen bir esinti olacak. Mental da olabilir. Aynı zamanda da yenilik de olacak. Kader size yeni olaylar sunacak ve hayatınızı değişecek. Bu değişikliği kabul edin diyor. Kaderinize güvenin diyor tarot. Yardımlaşma gerekiyorsa yardım edin. Kendinizin yardıma ihtiyacınız olursa istemekten çekinmeyin. Umumen değişim iyiye doğru olacak ve iyiye doğru değişimlerde daha çok yardıma ihtiyacımız oluyor. Düğün olsun, çocuk doğumu, hatta elimize para geçtiğinde bile onun tehlikesizliğini temin etmek için yardıma ihtiyaç duyuyoruz. Mesela banka hizmetine veya nereye yatırım edebiliriz diye tavsiye isteyebiliriz. Sorun olduğundaysa genelde kimse yardım edemez, tavsiyeler bile çalışmaz. Tarot diyor ki hayatın akınına müdahale etmeyin. O kendisi sizi yönlendirecek. Eğer taşınmak planlıyorsanızsa, yola çıkmak planlıyorsanızsa tarot diyor ki yolunuz açık ama yalnız gitmeyin. Bir arkadaş, akraba, güveneceğiniz bir insanı yanınıza alın. Ortamınızda aktif bir insan görünüyor.
Bu insan olayları acele ettiriyor. Siz kendiniz enerjik görünüyorsunuz kapsadığımız dönemde. Tarotun tavsiyesi bu ki hazır siz de aktifken ortamınıza da aktif insanlar toplayın. Bırakın bu enerji akını sizi götürsün bir yerlere. Belki de hedefinize, belki de hayatın size daha güzel sürprizi olacak. Pasif insanlardan uzak durun bu zaman kesiminde diyor tarot. Bir yol kat edeceğiniz kesin. Kariyerinizde olabilir, ortamınızda olabilir veya direkt klasik anlamda yol kat edeceksiniz. Riskli ama başarılı sonlanan riskli olan dönem olacak. Yeni para kaynağı yakalayabilirsiniz veya başarılı alışveriş olabilir. Pahalı bir şeyi uygun fiyata alabilirsiniz. Bu kendisi de bir para kaynağı diyebilirim. Güzel dönem sizin için. Bu kadar. Teşekkür ederim.